Allah'ın selamı üzerinize olsun. Yüceler yücesi Allah, Yunus suresi doksan dokuzuncu ayeti cellesinde şöyle buyuruyor değerli arkadaşlarım. Estağfirullah. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Eğer Rabbin icbari olarak, zorunlu olarak, mecburi olarak isteseydi, yeryüzündeki bütün insanlar iman ederdi. Efe ente tukrihun nase hatta yekunu mu'minin. Peygamberimize hitaben onun şahsında bütün Müslümanlara, bütün müminlere. Artık insanlar iman etsin diye onları sen mi zorlayacaksın diyor. Görüyor musunuz imanın nasıl bir nasip meselesi olduğunu? Tevhid imanının nasıl Allah'ın bir lütfu ve ikramı olduğunu. Eğer Allah zorunlu kılsaydı, mecburi kılsaydı, icbarla isteseydi, yeryüzündeki bütün insanlar iman ederdi. Artık insanlar inansın diye onları sen mi zorlayacaksın? Yunus suresi doksan dokuzuncu ayetti. Ve şimdi Yunus suresi yüzüncü ayet değerli arkadaşlarım. Asıl konumuz burada başlıyor. Estağfirullah. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ اَنْ تُؤْمِنَ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Allah'ın izni olmadan hiçbir nefis iman edemez. Tevhid imanına erişemez. Kişi istemesi lazım ki Allah da versin. Kişi dilemesi lazım ki Allah tevhid imanını nasip etsin. Ve bu imandan mahrum kalanlar için de ayetin ikinci kısmı geliyor. وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ. Aklını kullanmayan, aklını işletmeyen, akletmeyenlerin üzerine Allah rics yağdırır. Rics, pislik, bela, musibet, afet, felaket döker. Değerli arkadaşlarım, matbaa kaç yılında icat oldu? Konumuzla ne ilgisi var diyeceksiniz. bin dört yüz elli yılında icat oldu. Yani İstanbul'un fethinden üç yıl önce. Gutenberg tarafından. Peki Osmanlı topraklarına ne zaman girdi?
bin yedi yüz yirmi yedi yılında girdi. üç yüz yıl sonra. Peki değerli arkadaşlarım, Kur'an-ı Kerim'in ilk emri, ilk buyruğu neydi? İlk sure neydi? İkra bismi rabbikellezî halak. Yarat, yaratan Rabbin adıyla oku. Oku idi Kur'an-ı Kerim'in ilk emri. Peki İkra'dan sonra ikinci emir, birinci emirden sonra, ilk emirden sonra ikinci emir neydi? İkinci buyruğu Kur'an-ı Kerim'in Kalem suresiydi. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Nun, yemin olsun kaleme ve onun satır satır yazdıklarına. Gördünüz mü değerli arkadaşlarım? Allah istemeyene, dilemeyene, bu konuda gayret sarf etmeyene, hiç kimseye Allah'ın izni olmadan iman nasip olmaz. Ve aklını işletmeyenlerin üzerinde pislik yağdırır. İslam dünyası pislik içindedir. Rics içindedir. Bela ve musibet içindedir. Matbaadan örnek verdim size. İlk emri, iman ettiği kitabın ilk emri ikra olan, oku olan bir toplum, matbaayı kendi ülkesine üç yüz yıl sonra mı kabul etmeliydi? Ümmeti Muhammed tasavvuf ve tarikat pisliği yüzünden, ricsi yüzünden aklı dışlayıp da şeyhini, efendini kendine ilah edinecek, Allah'tan daha fazla onlara itaat edeceksin. Tasavvuf ve tarikat budur aslında esasen. Allah'ın emirleriyle şeyhin emirleri çelişirse, çatışırsa sen şeyhine itaat edeceksin. Yoksa mürit olamazsın. Evet, bu kafa, bu zihniyet ümmeti Muhammed'i pisliğe gömdü, pisliğe boğdu. Pislik çukuruna düşürdü. İmam Rabbani ne dedi Hindistan Müslümanlarına? Yazdığı kitapta, mektubatta, bir üçgenin iç açılarının toplamı iki dik açıya müsaviymiş, eşitmiş. Bunun ümmeti Muhammed'e, bunun Müslümanlara dünya ve ahirette ne yararı var dedi. İlmi inkar ettiler. Oysa Kur'an bilgiyi getirmişti, okumayı getirmişti. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız bilenlerden sorun diyordu. Bilmiyorsanız bilenlerden sorun.
İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan gerçek alim, gerçek anlamda, gerçek manada Allah'ın alim kulları, bilgili kulları korkar. Onun değerini bilir, kadru kıymetini bilir. Onun emirlerinin ve yasaklarının ne kadar değerli olduğunu ancak ilim sahipleri takdir ederler. Daha güzel anlarlar. Kur'an boşuna demedi. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Allah'ın kadrini, kıymetini bilemediler diye boşuna demedi. Ve Resul Nebi salat ve selam üzerine olsun. Evet, Furkan suresi otuzuncu ayette boşuna Rabbine yalvarmayacak, şikayette bulunmayacak. Ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Benim kavmim Kur'an'ı terk etti. Kur'an'ı bıraktı. Gazze'ye bakın, Lübnan'a bakın. Birinci Dünya Savaşı'nda Müslümanların haline bakın. Yani felaketlerin hangi boyuta vardığını gözlerinizle görün. Aklı terk ettik. Allah'ın getirdiği ilmi terk ettik, okumayı terk ettik, bilimi terk ettik. Değerli arkadaşlarım. Öyle olunca da felaketten, afetten, musibetten, beladan kurtulamıyoruz. Hala daha bugün Müslümanlar akıllarını başlarına almış değiller. Hala daha akıllarını başlarına almış değiller. Ve biz dilimiz döndüğünce bunları anlatmaya devam edeceğiz. Siz de bunları etrafınıza yayın. Hiç olmazsa bu görevi yapın. Yani paylaşın, dostlarınıza tavsiye edin, like atın, teşvik edin ki YouTube'da bunu sayfalarında yayınlasın, insanlar bu gerçekleri görsünler. Kur'an'la tanışmadan, Kur'an'la yüzleşmeden, Kur'an'la yeniden kucaklaşmadan bu ümmete kurtuluş yok. Bu ümmet Kur'an'la tanışmadan bu ümmete kurtuluş yok. Bu ümmetin gençliği elden gidiyor, görüyorsunuz. Görüyorsunuz sosyal medyada. Gencecik kızları kesiyorlar, doğuruyorlar. İnsanlar ne hale geldi? Haber programlarını izlemekten insan ürperiyor. Dolandırıcılık hangi boyutlara vardı? Adam aldatma, kandırma hangi boyutlara vardı? Sahtekarlık hangi boyutlara vardı?
Kamu malı yeme hangi boyutlara vardı? Kamu malı yiyor insanlar. Devlete vergi vermiyorlar. Vergi kaçırıyorlar. Vergi kaçıran adamdan daha büyük hırsız kim var bu dünyada? Milletin malını, saçı bitmedik yetimin hakkını kaçırıyor. Vergi beyanında bulunmuyor. En büyük hırsız onlardır. Hırsızın daniskası, eşkıyanın daniskası onlardır. Allah böyle bir topluma rahmet eder mi? Adaletin uygulanmadığı, evet, adalet ilkesinin yerlerde süründüğü bir topluma Allah rahmet eder mi? Etmez. Ehliyetin, liyakatın olmadığı bir topluma Allah hidayet nasip eder mi? Torpil toplumuna, şefaat toplumuna, yalancı şahit toplumuna, hile-i şerriye toplumuna Allah yardım eder mi? Yardım etmez. O yüzden Kur'an'la tanışacağız, Kur'an'la kucaklaşacağız. Kur'an'la yeniden tanışacağız. Kur'an okuyacak, onu anlamıyla yaşayacak, hayatımıza indireceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepinizin üzerine olsun.